Okulu kaldırdı siren kafa. Oha! Evet. Şu anda okul arabasını başlatıp siren kafadan kaçıyorlar. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Siren Kafa'nın Minecraft animasyonunu izleyeceğiz. Arkadaşlar Minecraft canavar okulu vardı biliyorsunuz. Bu canavar okulunda bütün Minecraft'taki karakterler ve artı olarak Siren Kafa vardı. Bu bölümde de arkadaşlar Siren Kafa canavar okuluna saldırıyor, herkesi yok ediyor, mok ediyor. Bakalım videoda neler olacak. Daha fazlası için kanalımıza gelenler şurada çıktığı gibi abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmazlarsa gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar aşağıdan hemen like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Lütfen like'ları atmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz canavar okulu ve siren kafa arkada. Siren kafayı gördünüz. Minecraft'taki tüm canavarlar şu anda bir canavar okulunun içinde. Herkes burada arkadaş, herkes dostça eğleniyor. Aa, bir dakika, siren kafa oyununu oynuyorlarmış. Ha, ben ne diyorum, siren kafa niye durup dururken bunlara musallat oluyor kardeşim? Sen siren kafaya resmen diyorsun ki gel diyorsun yani. Gel sese doğru gel siren kafa diyorsun yani. Tabii ki gelecek siren kafa. Siren kafa çoktan anlamış ve dışarıda bekliyor şu anda. Niye şaşırdı bu? Normal araba yani. <laughs> Niye şaşırdı lan? Bin diyor. Ee? Ha, biniyor. Aa, birisi var lan. G T A'daki böyle tutup vuracak, indirecek mi lan adam acaba adam? <laughs> Oy. <laughs> Bilgisayarın başındaki okçu korktu. Aa, siren kafa, bakın bakın bakın, vallahi siren kafa. Geliyor oğlum, geliyor lan. Kaç oğlum kaç. Bak diyor, bilgisayara bak diyor. Harbi bak da kaç oğlum kaç. Geliyor vallahi geliyor. Ee? Oğlum niye hala bak, kaç oğlum. <laughs> Oğlum. Hala bakıyor böyle oğlum. Siren kafa işte, siren kafa, kaçsana. Şimdi ekrandan çıkıp saldıracak böyle şimdi. <laughs> Ya da okul sallanacak şimdi, okula vuracak. <laughs> Oyunda ekrana doğru yaklaşıyormuş böyle, o da korktu. Herkes gülüyor şimdi. <laughs> Ama şimdi gerçekten okula gelecek arkadaşlar. You did, öldün. Oha, skor sıfır lan. Ha, Herobrine geldi. Herobrine bakıyor bunlar ne yapıyor diye. <laughs> Oha ne oluyor lan? Niye herkes korktu? Aa, dayak zamanı. <laughs> Herkes sırasında oturuyor. Hemen herkes kaçtı bir anda sırasına oturuyor. O da bilgisayarla oynuyor. <laughs> Saklanmaya çalışıyor. Saklandığı her şeyi yok ediyor. E şimdi nereye saklanacaksın? Aa, matematik testi. Eyvah, matematik. Yere mi? Aa, yere lan valla. <laughs> Hey hocam hocam diyor. Yerde mi çözeceğim ben diyor. Heh. <laughs> Çok komik lan. Kesin yiyecek şimdi. Bu yiyecek bak. Yiyecek şimdi, yiyecek. Tahmin ediyorum sadece. Yok, yemedi. Tamam olsun olsun, yemedi. Ne yapıyor lan? Ha, hacker. Oo, oha harbi hacker lan. Oha harbiden hacker çıktı. <laughs> Bitti. <laughs> Harbi hacker çıktı lan. Bitti hocam. <laughs> Hoca bile daha cevap anahtarını çözüyor. Oo şey, tag life gözü takmış ya. Hoca şaşırdı yani. <laughs> Aa, dep yapıyor lan. Aa, domuz uçak yapıyor. <laughs> Vurdu, gözlük düştü. <laughs> Gülüyor. Aha! Vallahi camdan bakın, siren kafa okula doğru bakıyor şu anda. <gasps> Gördü. Arkana bak, arkana bak diyor. Eyvah, vallahi gördü siren kafayı. Herkes oha! Vallahi okul sallanmaya başladı bile. Enderman camdan bakıyor şu anda. Kafası nasıl lan? Böyle vallahi kocaman. Aha gördü vallahi. Siren kafayı vallahi gördü. Enderman korktu arkadaşlar. O vallahi siren kafa geliyor okula doğru. Ee? Oha, acaba okulu yıkacak mı hemen? Şu an okulun tam önünde arkadaşlar. Hem de tam kapısının girişinde yani, bayağı yaklaşmış siren kafa. Şimdi eğilip camdan mı bakacak acaba? Enderman'ın ağzına bak. Domuz da bakıyor. Eyvah vallahi. Domuz da şimdi gördü. Vallahi eyvah. Herkes niye şaşırıp böyle bakıyor? Böyle siren kafa bakıyor, böyle takılı kalıyor ha. Bak şimdi bu da kalacak şimdi. <laughs> Bu da bakacak, bu da takılı kalacak şimdi. Bak iyi bakın. Bak. Aha. <laughs> Bunun ek olarak gözleri böyle böyle oldu ve düştü. <laughs> Şimdi siren kafa sesini çıkartıyor. Siren sesini çıkartıyor ve herkes duydu bu sefer. Oha, Creeper ağzıyla yapıyor lan. <laughs> Creeper yalnız bir patlasa var ya herkes. Herobrine de fark etti. Herobrine gözleri öyle olur. Ha, Herobrine'in gerçi gözleri yok. <laughs> Şimdi kesin gözleri... Aa, camı kırıyor lan. Aa hayır. Camı siren kafa kırıyor. Oha. Ha pardon pardon. Siren kafanın sirenleri tüm camları kırdı ve herkesin beynini işliyor siren. Hayal görüyor lan herkes. Oha. Herobrine'in gözleri hala gelmedi ama. Ne yapıyor? Aa, kılıçla vuracak mı lan? Aa! Ka Oha! Herobrine'e bak. Odunla kapattı ve sirenden kurtuldular. Çok mantıklı lan. Helal olsun valla. <laughs> Helal lan valla. Siren... Oha! Siren kafa çatıdan bir yumruk vurdu. Mahvetti her şeyi. E şimdi niye siren sesi yapmıyor? Aha! Vallahi siren kafa. Çok korkuyor lan. <gasps> Aa! Hayır! Aldı onu. Oha! Hayır yemesin lan. Yiyecek mi? Hayır. Hayır, hayır. Aa! Oha oğlum. İskeletonu kaybettik lan. Onu yedi. Şimdi okulu kaldırıyor lan. Oha! Vallahi çatılar kırılıyor vallahi, her şey kırılıyor. Oğlum bu bu siren kafa ne böyle ya? Hadi Herobrine bir şey yap lütfen, bir şeyler yap oğlum. Sen Herobrine'sin ya. Vallahi hadi bir şeyler yap. Enderman nerede oğlum? Enderman orada. <laughs> Gözlerim mor olmayınca bir an şaşırdım böyle. Kaldıracak mı? Okulu kaldırdı siren kafa. Oha! Oğlum böyle vuracak, herkes mahvolacak. Ha, herkes aşağıdaymış. <laughs> Herkes aşağıdaymış lan, tamam. Çatıyı kaldırdı. Oha, okul yıkıldı arkadaşlar tamamen lan. Herobrine bile korkuyor oğlum. Nasıl korkuyor lan? Kaçıyor. <laughs> Herobrine hepsini bıraktı kaçıyor lan. Aa, hadi hadi okul arabasına diyor. Şu anda herkes okulu boşaltıp okul arabasına doğru koşuyorlar arkadaşlar.
Aynen, siren kafa içeri ışınlandı. Şimdi kapıyı açacak. Herkes okul arabasına biniyor şu anda. Enderman hadi bin. <gasps> Aa, harbiden beyaz iskeleton nerede? Aa, o orada saklanmış. Ha pardon. Evet, saklanmış o. Hadi tut. Tut hemen ışından hadi. Hadi Enderman hadi. Hayır. Oğlum Enderman niye onu tutup bir anda ışından? Aa evet öyle yapmış. Süper be, helal lan sana Enderman. Oha. Çok iyi lan hadi. Hadi okul arabasına binin. Evet hadi bin. Ve bindiler be. Helal olsun lan. Şu anda okul arabasına bindiler ve siren kafadan kaçıyorlar arkadaşlar. Hadi başlat başlat hadi sür. Evet. Şu anda okul arabasını başlatıp siren kafadan kaçıyorlar. Siren kafadan kaçıyorlar valla. Ne yapacak siren kafa acaba lan? Bence araba daha hızlıdır yani. Siren kafa da koşuyor ama araba daha hızlı ama yaklaşıyor. Aradaki mesafeyi kapatıyor. Oğlum yaklaştı. Enderman ko- Oğlum hadi ya. Hadi. Hadi oğlum biraz daha, biraz daha. Hadi. O ne lan? Oho. Okul arabasında nasıl füze var ya? <laughs> Evet, şu anda füzeyle siren kafaya ateş edecekler. Hadi. Hadi. Hadi vur füzeyle. Siren kafayı yok et. Hadi. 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 Vur, nişan al. Ve ıska, ıska, ıska. Iskalıyor. Siren kafa eliyle koruyor arkadaşlar. Nasıl lan? Otobüs ağaçlarının arasına, he, otobüs gözden kaybettirdi kendini. Güzel, en azından bu da idare eder. Tamam durdu. Kapa oğlum, niye oğlum, biraz daha gitsene, kaç. Yani koskoca siren kafa yani yukarıda böyle görmüyor yani. Sapsarı otobüsü yeşil ağaçların arasında görmüyor. <laughs> Ulan ya. Güzel ama güzel, beğendim. Hala sallanıyor yerler ya, oha. Aa gitti. Evet şu anda siren kafanın sesi de gitti. Sallanmalar da gitti. Şu an siren kafa bayağı bir uzaklaştı. Herkes kamp ateşi. Oğlum ne yapacaksınız siz lan? Yani öldürmeniz lazım. Onun dışında olmaz. <clears throat> Gri iskeleti kaybettik ama ya. Aa oha lan. Oha çok tatlı yiyor lan. <laughs> Oğlum çok tatlı ya. O da iskeleti mi verecek? Aa yok, o kendi yok. O cimri. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Aa oğlum o siyah iskelet için üzülüyor lan. Herobrine de gözetliyor siren kafa nerede diye.
Aa, burası oyunun başlangıcı değil mi lan? Birazdan araba gelecek şimdi herhalde. Aa, yola çıkma saati geldi. Evet, saat on iki oldu. Cuma günü saat on iki, öğlen on iki. Şimdi yola çıkacaklar. Aa, yatma saatimiz geldi diyor. Herkes yatıyor. Bence arkadaşlar yatılmayacak, siren kafa gelmiş olacak çoktan bence. Bak tahminim. Yemin ediyorum sadece tahmin. Bakalım doğru mu bileceğim? Ee, ha ateş söndürecek ondan sonra, tamam. Oha oğlum çok güzel yapmışlar lan. <laughs> Yo, uyudular hepsi. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalımıza yeni gelen dostlarımız da varsa şurada gösterildiği gibi kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmasınlar lütfen. O zaman arkadaşlar part ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.